Evet. Şimdi ne yapmışız? Demişiz ki a friend, an orange, an hour. Bu okunmaz. Dolayısıyla okunanlara bakacağız. Okunanlar şunlardır. Dolayısıyla bu sesli harf. Okunuş olarak bu sesli harf. Dolayısıyla araya an alır. An hour olur demişiz. Geçelim. Burada da talk to. Aa, ilginç bir şey var bak. To talk, bak gördün mü? Bu da to, bu da to. Ama bu to başka bir şey, bu to başka bir şey. Gördün mü? Ne ilginç. Bak şurada ne demiştik? Burada go, git. Burada do go. Ne olur git ya. Git artık. Tamam mı? Burada do, yap. Burada do do. Ne olur yap demek. Yap şunu falan. Bu, anladın mı? Yani bu yap demek diye her do, gördüğün do yap demek değildir. Buradaki do yap anlamına gelmez. Bu sadece şey do'sudur. Vurgu do'su ya da bizim gizli do, benim gizli do dediğim do'dur. Benim gizli do'mdur. Devam edelim. Burada da bu to, to talk'taki konuşmaktaki to'dur. Tamam mı? Bir fiili mak, mak filan haline getirir, isim haline getirir. Buradaki to da bir arkadaşa, bir şeye yönelik olarak hareket etmek, bir şeye yönelik olarak bir şey yapmak. Mesela burada to İzmir'i o yüzden söylemişiz. İzmir'e gitmek, İzmir'e yönelik olarak gitmek, İzmir'e gitmek. Gördüğün gibi burada to, E, A anlamına gelmiş. Burada ise mek, konuşmak, konuşmayı, konuşmaya yapmak filan o anlamda. Geçelim. Yani pekala. Ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Ha. Şimdi geçmiş zamanla ilgili birkaç giriş yapmışız. Ed ekiyle düzenli fiiller geçmiş zamana çevrilir şeyini yapmışız. Ayrıca to talk, talking gibi to'lu ve ing'li yapıları da görmüşüz biraz. Mesela pekala şimdi mesela şöyle bir şey. Hmm, I walked. I walked. Yürüdüm demek. I walked. Walk yürümek demek. Yürü demek. Walk. Walk. Yürü. Yalnız böyle ünlem koydum ama yürü anca gidersin anlamında walk kullanılmaz. Yani sadece kök hali olduğu için walk diye böyle yazdım. To walk maksat anlamlı yürümek. Walking alışkanlık, huy anlamlı yürümek. Walked yürüdü, yürüdüm, yürüdü. Geçmiş zaman. Şimdi I walked, I walked dersem yürüdüm. I walked, yürüdüm. İlginç bir şey var bak burada. Eating a sandwich. Gördün mü? İşte ben İngilizceyi böyle anlatırım. Şimdi bak. I walked, yürüdüm. Eating a sandwich. Bir sandviç yiyerek. Bir sandviç yiyerek yürüdüm. Yani ingli yapı sadece mekmaka olarak kullanılmıyormuş gördüğün gibi. O burada eating, yiyerek. Yani dikkat ediyoruz burada. Burada dikkat ettiğimiz şu. Burada maksat anlamlı bir şey yok. Gördüğün gibi bir şeyin yürümek esnasında devam etmesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bir süreklilik var. İngili yapı süreklilik gösterir. Bak burada walk, yürü. To walk, geleceğe yönelik bir maksat bu. Yürümek için, yürümeye. Walking, süreklilik. Yani bir alışkanlık, bir huy, bir süreklilik ifade eden mekli hal, yürümek. Ama işte burada da eating, yiyerek yürüdüm. I walked, yürüdüm. Eating a sandwich. Bir sandviç yiyerek yürüdüm. Walked. Dikkat et. Walked. Keskin olduğu zaman T ile arada I yoktu, dikkat et. Şuralarda bir yerde böyle bir şey yapmıştık. Nerede yapmışız? Yaptığımız yeri bir bulsam. Aa, ilginç, bulamıyorum ha.
Ha, started. Bak, D ise eğer started yumuşuyor, D'ye doğru hafifliyor, gidiyor, şey oluyorsa started I koyuyoruz. Ama worked gibi T ile bitiriyorsak araya I koymuyorduk. Dikkat et. Geçmiş zaman çevir. Burada da walked. I walked. I walked. Walked değil. D olsaydı walked olurdu. Ama walked. Eating a sandwich. Sandwich, sandwich böyle yazılır. CH Ç okunur. CH bazen Ç okunur. Bazen K okunabilir. Göreceğiz. Gördüğümüz zaman göreceğiz. Yani burada Ç okunmuş. Sandwich. Sand tek başına kum demektir. <laughs> Alakası yok tabii bu yapıyla. Sand tek başına kum demektir. Plajdaki kumlar falan var ya onlar, her neyse. Alakası yok tabii ama okunuş aynı olduğu için gösterdim. Sandwich, sandwich tamam. Mesela walking, walking here, buraya yürürken I talked, I called a friend ya da I called a friend, tamam. Buraya yürürken bak. Buraya yürürken buraya ben call aramak değil mi? Değil miydi telefonda aramak? Called. Telefonda aradım. Geçmiş zaman gördün mü? Called. Called. Aa, ilginç. D ile bitiyor ama yine de I almıyor. Şimdi tekrar dönüyoruz o zaman. Started. Gördüğün gibi şöyle bir şeymiş o zaman diyelim. Sert bir şeyle başlayıp da sert, yani sert bir harfle biten bir şeye gelen bir ekse ve D, yumuşak D ile bitiyorsa araya tıd yapıyorlar. Yani sert T ile yumuşak D arasında bir I koyuyorlar. Tamam mı? Ama sonu sert bitiyorsa worked. O zaman I koymuyorlar. Sonu yumuşak bitiyorsa ve başı sertse I koyuyorlar. Tamam. Started. Oysa called. L sert bir şey değildir. T gibi, P gibi sert değildir. Zaten L sert olmayan bir şey. L sert olmayan bir şey. D de sert olmayan bir şey. İkisi de öyle olduğu için arada ya I koymak ihtiyacı duymuyorlar. Called. Called.
İlginç. Burada mesela walked. K sert, T sert. But. Burada X de sert değil. Burada da arada I yok. Burada da yok. Talked. Walked. Ya da walked ikisi sert, arada I yok. Called ikisi yumuşak, arada I yok. Ama şurada started sert ve yumuşak, arada I var. İnşallah öyledir diyelim. Geçelim. 3 dakika kalmış. Walking ama bu çok önemliydi. I walked eating a sandwich. Bir sandviç yiyerek yürüdüm. Bu inanamayacağın kadar önemlidir İngilizce'de. İngili yapının değişik kullanımları İngilizce'de konuşmayı kolaylaştırır. Tamam mı? Gördün mü? Sandviç yiyerek yürüdüm. Walking here, buraya yürür iken, gördün mü? O sürekli bir işlem var. Yürümek işlemi var. Onun esnasında. Gördün mü? Walking here, o süreklilik olayı, o yürüme şeyi. O sırada hem yürüdüm hem I called a friend. Şunu da yapabilirdi. Mesela şöyle de diyebilirdi. Al. Eating a sandwich. Gördün mü? Başta eğer sen o ek kısmı eating a sandwich ekini başta kullanıyorsan o zaman virgül koyuyorsun. Ben onu şöyle göstermiştim daha önce. Şuralarda bir yerde o vardı. Ha, after you go call me bak. Call me temel bir yapıdır. Ara beni. Ama şu ekli yapı başa gelirse virgülle ayrılıyor demişim bak. After you go, sen gidersin sonra, gidişin sonrası ara beni. Gördün mü? Ama eğer ekli yapı sonraya geliyorsa o zaman call me after you go. Gördün mü? Arada virgül yok. Burada da öyle. Burada da öyle var. I walked, ben yürüdüm. Tam yapı. Ek yapısı şu. Eating a sandwich. Sandwich yiyerek bu ek yapısı. Ek yapı sona geliyorsa virgülle ayrılmıyor ama cümle ek yapıyla başlıyorsa eating a sandwich, yiyerek bir sandwich, yiyerek bir sandwich. Orada virgül var. Boşluk bırakıyor. Çünkü sesteki boşluğu göstermek için yapıyor bunu. Eating a sandwich. I walked. Ya da burada da şöyle diyebilir. Walking here I called a friend ya da I a friend. Başta temel yapı olduğu için ekle devam ettiği için virgül koymayacağım. I called a friend. Bir arkadaşı aradım. Walking.
Burada bir tuhaflık var. Yine de karışıklık olmasın diye virgül konulabilir. Ben burada da virgül koyarım. Ben burada da virgül koyarım. Karışıklık olmasın diye koyarım. I've called a friend. Hatta böyle de yapmam. While koyarım. While walking here. Buraya yürürken. Burada böyle bir fark yaparım. Yani esnasında iken anlamında while'ı kullanırım buraya. Ama kullanmak zorunda da değilim. Walking here. Şöyle de yapabilirim. Her neyse. Her neyse. Biraz uzayacak. Tamam mı? Hadi bakalım.